Nasıl onu şey yapacağım?
Ne tokeni?
Kullanacağım.
Ne alıyorsun oğlum tokenle?
Ya kanka şey diyorum. Bed Wars token'i böyle.
Kanka bir bok alamıyorsun ki onlarla.
Nasıl alamıyorsun ya?
Abi sana ne diyor? Öldüreceğim bu yareni.
Öldür.
Bunları videoya alıyorsun değil mi Kaan?
Yo, almıyorum şu anda. Öldür, yani öldürmek istiyorsan git öldür yani, bir şey olmaz.
Tamam.
Oğlum dur. Yine videoya yanlış bir şeylerle başladık.
Kubilay, Kubilay.
Bu sefer de öldürme tehdidiyle başladık Kubilay.
Kubilay öldürür müydün? Seni birileri sinir etse bir tane kadın.
<laughs> Fuck.
Ne?
Bir tane kadın seni sinir etse öldürür müydün?
Oğlum sinir etmesine gerek yok ki.
Boğazı. <laughs>
<laughs>
Gördüğüne saldırıyor.
<laughs> Zaten kanka bu sokakta gördüğü ilk kadına saldırıyor ki. Gelip Nilay gidiyoruz.
Nereye?
Buraya.
Yanlış yer, yanlış yer orası Diamond.
Kubilay.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Ya Diamond'a gidilmez ama yani mantıken.
Ya çok az kalmıştı ya.
Ne? Düşmeme mi?
Kanka yol bit.
<laughs> Mal. Allah düş.
Aa! Bir mallık var üzerimde.
Orangutan da mı düştü?
Split bekleyin.
Orangutan da mı düştü?
Split bekleyin.
Senin üzerinde bir mallık var. Oğlum Kaan senin üzerinde her zaman bir mallık var.
Orangutan da mı düştü?
Ama ben çok mal gibi düştüm.
Orang. Oğlum sen malsın çünkü.
Geldi, yeşil geldi.
Malsın çünkü sen.
Yeşil geldi. Yeşil geldi. Beyler base'de. Base'de, bizim base'de.
Hoş geldi. Hoş gelmiş.
Yok yok.
<laughs> Hoş
Abi bizim base'de.
Yok yok.
gelmiş.
Vallahi bizim base'de.
Hoş gelmiş.
Kanka iki taneler bir de ama bir şey olmaz, geldim ben. Baba Kup geldi.
Hoş gelmiş.
Tut onları Kaan.
Benim umurumda değil yatağımız.
Kanka vuruyor bana ama.
Attım ibneyi.
Tam diğerini de ben attım herhalde.
Oğlum kırmızıya geldim.
Split.
Kırmızıyı da kırmışlar ya.
Split.
Baba Kup aldı split'i. Hadi gel gidelim.
Allah belanı versin.
Bunlar bize giderse biz de bunlara gideceğiz.
Şeyi aç. Trap aç bir daha.
Açayım mı?
Ya ben olsam açarım.
Açıyorum hadi. Açtım. I'm on your side.
Veya kırmızıyı kim eledi? Ben.
Kim kırdı lan kırmızıyı?
Ben.
Yalan söyleme.
Yok, Kubilay kırmadı da başkası kırdı. Ama Kubilay
Ya niye
Oran.
öldürmüş olabilir.
inanmıyorsunuz? Niye inanmıyorsunuz? Olamaz mı? Ben kıramaz mıyım? <laughs>
Ulan gerçekleri reddediyorsun çünkü.
Ya hayır.
Ulan
Kanka benim ping yine uçuyor. Vuramıyorum adama.
Oha! Nereden gördün lan?
Split bekle Kubilay. Yakup split bekle. Gir Kubilay.
Girme.
<laughs> Ya Rab.
Oğlum ya arkadaşım özürlü.
Lan.
Lan inviz mi bu? Nerede?
Kaan sen yukarıda oğlum, yukarıda.
He üstümüzde.
Kaan senin ırzına girerim.
Atacak beni. Vuruyor bana, vuruyor.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamaz.
Tam katlettim zaten de bir canım var.
Sen mi katlettin, emin misin?
Geri kalanı sizde. Kubilay geldi, Kubilay geldi. Lan Kaan.
Hoş geldi.
Orospu Kaan kilimi çalmış.
Oğlum Kaan sadece çalmayı oynuyor zaten. Ve ortaya yol yok mu?
Yok oğlum, ortaya yol yapıp ne yapacağız?
Oğlum Emerald toplarız. Orangutan.
Ananı.
Arapan.
Abi normal bir çıkmayı bile yapamıyorum ya.
Arapan.
Oğlum bunlar Diamond'a gidiyor. Geri zekalı bunlar.
Özürlüler. Ben şimdi ortaya yol yapacağım.
Kırılmak istiyorlar. Gel Kubilay gidip kıralım şunları.
Ben şimdi buradan ortaya yol yapacağım.
Oğlum sen Diamond'da mısın?
Evet. Ama burada bir daha var.
İşte arkadaşlarımdan biri özürlü ama diğeri de özürlü.
Önce şuna <laughs> Dur önce şuna tecavüz edeyim dur. İn lan aşağı. Aa ezan okunuyor. Tövbe aşağı, tövbe aşağı. Kaç. Kaç. Ezan okunurken adam öldüremem.
Ya o Arap
Gelme gelme.
Ananı.
diyor bir de bana ya.
Oğlum çok kötü düştüm. Allah kahretsin.
Oğlum asıl ezan okunurken adam öldürülür.
Ya diğeri geldi ya. Diğeri gelmese kırıyordum. Birini öldürdüm çünkü. Kanka çok pingim var.
Değil mi Kaan? Boğaz falan keseceğim böyle.
Umarım alabilmişsindir onu Kubilay.
Hayır.
Alamadın mı?
Aldım aldım.
Heh.
Nasıl?
Gülecektim ya.
Neyi öldüm ben?
Ağlama lan.
Beynin yok.
Yakup sen...
Aa oğlum yeşil de varmış. Niye söylemiyorsunuz?
Ne?
Yakup hızlı düzelt şu yolu.
Kanka ben unutmuştum yeşilin varlığını.
Kanka hangi yolu?
Beyler gelin yeşili kırarız biz. Yakup geldim yanına.
Kanka tut.
Aa öldü. Oha nasıl öldüm lan ben?
Kanka kırdım yatağı.
Ben kırdım oğlum.
Aa Kaan kırmış. Kanka kırdım da ben de kırdım aslında yatağı.
Çok pis ping girdi ha.
Neyse. Kaan kırdıktan sonra sıkıntı yok.
Ben de kırmıştım.
<laughs> Beyler hep birlikte kırdık ya.
Ya ben de kırdım. Kaan'a yazdı aynen.
<laughs>
Hayır bu arada harbiden kırdım.
Bak bak aldı bizim elması kaçıyor. Şimdi onun ağzına sıçmaya gidiyorum.
Kim? Yeşil mi?
Mavi.
Mavi mavi.
Oğlum tabii ki mavi steklendi bir de şimdi.
Gel. Gel lan buraya. Oğlum maviler sadece elmas topladı ama.
Kubilay gelsene. Kaan sen gel.
Mavilerle birebir falan atmayın ha, ağzımıza sıçarlar.
Şunları temizleyek. Şşş.
Ben maviye gidiyorum.
E peki ben bunları nasıl temiz... O adam bana silverfish attı. Aa biri kaçtı. Tek başı. Tamam birini attım. Geri zekalı.
Abi ben geldim emerald toplayacağım. Onlar elmas topluyorsa ben de emerald topluyorum abi.
Ah be kanka. Yeşil olan hala hayatta.
Oğlum ortaya kimse yol yapmamış.
Kanka gidelim ortaya toplayalım o zaman. Ben yaparım ki dakika.
Ben
Aa attı kendini aşağıya.
topluyorum şu an. Elmastan yaptım yolu.
Kanka şey öldürdü kendini. Ben böyle hayatını koyayım dedi öldürdü. Kubilay sen ortaya yol mu yaptın? Dur ben de yapayım.
Ha. Elmastan yaptım ama.
Tamam ben direkt bizim base'den yapacağım kırılalım diye.
<laughs>
<laughs> Ya. <laughs>
Ya ben bilmiyor muydum bizden yapmayı?
Neyse iyi oldu ya.
Kanka.
Şimdi yazacağım arkadaşlar. Ortaya yol yaptık. Gelin kırın amına.
Hatta ben bunlara da yol yapacağım.
Aferin. <laughs> Yap yolu yap. 11 tane emerald koydum şeye chest'e.
Köpek gibi gidiyorum bunlara. Gördüler mi beni?
İkisi elmasta. Çabuk gitmen lazım.
Oğlum ben...
İkisi elmastı, çabuk git.
Beyler ben yanlışlıkla kırmızıya yol yapmışım.
Gerizekalı çocuk ya.
<laughs>
Maymunu ya. Bak bak yaptığı yola bak.
Kubilay gitme oğlum. İki tanesi bizim elmasta.
Ne? <gasps> Gelmiş kahpeler. <gasps>
Oğlum birisinde Fethullah Gülen şeyi var. <laughs>
Aha. Şimdi sıçtım ağzına.
Aa nasıl?
FETÖ'cü.
Abi harbiden Fethullah Gülen şeyi var.
Yusuf bana ben Yusuf'a. Beyler biri geldi. Biri geldi.
Çalma çalma. Amına. Oğlum bu düştü çıktı süre.
Tamam attı kendini aşağıya. Attı kendini aşağıya. Rahat olun. Speed'e gelecek var mı?
Kaan senin ben... Oğlum.
<laughs> Ben gidiyorum abi.
Yemin ederim Ronaldo gibi ya. Sırf istatistiği oynuyor. Ağzına sıçtığımın.
Bu arada Kaan sırf harbiden o istatistiği oynuyor. Başka hiçbir şey oynamıyor. Kaan.
Hı.
Bir şey istiyor musun?
Hayt.
Ronaldo diyorum. Oğlum bak.
I'm on your side.
Onu da söyle oğlum artık, anla anla.
Kaan'a yağmurda su yok.
<laughs> Oğlum
Beyler elmas attı
Sıçtımın Kaan'ı.
bile...
Beyze doğru.
İbiş. Oğlum Yakup teşekkür ederiz.
Ne?
Kırmızıdan <laughs> yol yapmışsın, geliyorlar oradan.
<laughs>
<laughs> Ortaya. <laughs> Ya sadece adamlar oynuyor ya.
Beyler imdat. Beyler geliyorlar.
<laughs> Yakup'u kovalıyorlar.
Tutun Beyze.
<laughs> Ne oluyor lan? Yakup geldim, arkandayım. Yakup arkandayım. Saldır saldır.
Ne olur koru beni. Ne olur koru beni.
Ah!
Allah senin belanı versin. Gitti. Diamond kılıcım gitti. Senin ben beynini... Lan bir adama vuracaktın. Diğerini atmıştım zaten. Ah sana şey de yok.
<laughs>
Allah senin belanı versin.
Ya ben bedi açıyorum.
Bu arada geldi adam. Şş, geldi adam.
Ben bedi açıyorum. Ben bedi açıyorum.
Tutun koyayım.
Ne? Hiç dokunmadı bile. Hiç dokunmadı bile ki. Bu adamda bir şeyler var.
<clears throat>
Tut onu. Kubilay tut onu.
Oğlum nasıl tutacağım? Speed mi bıraktım pezevenk? Ne yapacağım ben buna?
Al işte sıçtık.
Attım aşağıya.
Sıçtık.
Atamadın, atamadın.
Attım aşağı.
Tamam böyle bu sefer attık, bu sefer attık.
Köpek gibi attım aşağı. O 6 tane elmas geldi. Oğlum ya nasıl çaldın kili ya?
Ben mi çaldım? Kim çaldı?
Evet çalmışsın.
Oğlum bir gitmeme yardım edin şunlara. Şşş, invizim var.
O biri Iron Sword çıkarmış burada.
Fethullah Gülen şeyde ortada.
Biri Iron Sword bırakmış burada, çaldım. Benim artık.
Çal çal, ben bıraktım, bırak. Gel.
Geliyor, base'e geliyor.
Gel ben atıyorum. Hı. Gel diyorum şöyle.
Nereye geliyor lan?
Tamam attım.
O köpek gibi attı.
Attım, köpek gibi attım da.
Oğlum bizde hiç upgrade yokmuş lan.
Oğlum Yakup şu yolu kır. Evet yok.
Upgrade'i ben yaptım ya. Bir tek kılıç var. Sadece atak, saldırış, saldırış.
O kılıcı da ben yaptım zaten az önce. Yakup benimle gurur duyuyor musun?
Ben de hiçbir şey duymuyorum Kubilay. Duydun mu? Allah umarım belanı verir.
Yakup alev topu atıyorum oraya.
Senin Allah belanı versin attığın
Onu ben atmadım. <laughs> Onu ben atmadım. Onu adam attı. Vallahi ikinciyi ben attım.
Kanka tek kaldım ya.
İkinciyi ben attım. Onu ben atmadım.
O ortadan geliyor. Ortadan geliyor bizim base'e.
Geldi bu arada. Kanka TNT'si var. Biz bittik bu arada. Ben bunu koruyamam.
Dur arkasından geliyorum.
Kanka kırdı kırdı.
Allah belanızı versin cidden.
<laughs> Onların anasını.
E dedim TNT'si var. Abi Kaan oynamıyor ki. Kaan oynamıyor.
Onların... Kaan nerede?
Geri zekalı.
Kaan nerede?
Diyorum ki şeyim var kıracağım diyorum. Kendi saldırıyor bok beyniyle.
<laughs>
Ya abi birimiz saldırsın birimiz. Abi benim derdim kill değil zaten. Ben yatağı bırakıp kırıyorum. Al yine killini. Piç aç Kaan.
Kes sesini artık.
Yine sabah sabah sinirimi bozdu ya.
Sabah sabah.
Ben yeni uyandım oğlum. Unuttum mu?
Yakup bu saatte uyuyor diyor.
Uyuyordum ben.
Uyku düzenini sikeyim senin de.
Oğlum ben uyuyordum, unuttum mu?
Sikerim senin uykunu.
Geri zekalı ya. Ulan saldıran benim, defansta, base'de defans yapan benim.
Aa kırıyor biri, kırıyor biri, kırıyor biri. Kır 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 kır. Tamam güzel.
Ya Allah belanızı versin ya. Bir kere yardım etmediniz ya.
Ya
Sana yardım edelim ben.
Allah belanızı versin cidden ya.
Buna.
Ciddiyim, elmas set çekmiş abi.
oğlum oraya girip sana oraya girip nasıl yardım edeyim ben?
Kafayı sıyıracağım ya.
Hiçbir şey söylemeden gitmişsin, kırmışsın.
Ya gel. Amına koyayım gel. Gel. Nasıl söyleyeyim? Adamla kapışıyorum.
Lan ne kapışması? Maymun.
Ben bunların hayatlarını bitireceğim.
Onları.
Kubilay sakın ölme, geberme.
Beyler, beyler sıçtım.
Kaç.
Sıçtım Yakup.
Ölmedin ölmedin. Kaç.
Ortada mısın?
Kaçabilirsin geri.
Yakup.
Geri kaçabilirsin. Kaçamazsın artık. Savaş.
Ortada mısın?
Geri zekalı.
Ortada mısın?
Vallahi geri zekalı. Abi arkadaşlarım özürlü. Yakup Malı ne yaptı? Bizim beti kırılırken.
Defans yapmaya çalıştım oğluşum.
Ya şu civcivi, şu küçük civcivi biri alıp sikmeyecek mi abi?
Adam TNT ile gelmiş. Ne yapayım? Ok atıyor biri bana.
Hı?
Abi birisi şunu s**sin ya.
<laughs> Aynen öyle. O civcivi biri alsın.
Civcivle alakası yok. Şu kafayı birisi alsın.
İbne civciv. Aha geldi geldi geldi. Gel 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 korkma gel.
<laughs> Sıçtı.
VS atalım gel.
Sıçtı.
Gel gel ben senden korkmuyorum.
Sıçtı. Sıçtı.
Keser bu arada.
Ha? Ne oldu?
Şey Yakup keser onu, kötü oynuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı? Hı?
Helal. Diğeri geldi. Diğeri geldi. Altın elma falan ye.
Gelsin gelsin onu da. Sağ ol lan. Aferin lan. Gel gel gel.
Hayda.
Hayda, laklandı adam.
Aha.
Hadi helal.
O.
Nerede diğeri?
Sonuncu nerede? O,
Şeyde,
Gördüm.
elmasta.
elmasta.
Elmasta. Base'ine gidecek.
Gördüm.
Alev topuyla al onu.
Yok gerek yok alev topuna. Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
O da sana, diğeri de sana yerini söylüyor arkadaş da. Evet.
Söylesin söylesin. Bakalım bunu söyleyebilecek mi?
Kılıç bir şey alıyor. Bir şey upgrade alıyor. Çabuk gir.
Aha.
Ana ne? Oha!
O.
Malsın sen oğlum ya.
Kanka ping'e girdim ya.
Şimdi oyunu abi. Daha ne yapayım abi ben?
Bir dakika, bir dakika. Nerede o civciv?